Kız saygıdan yerlere kadar eli referans gösteriyor. Allah. Gelin hanım e, başına buğday ve şeker atıldığını, bunun anlamı ne?
Bereketli olsun, dili tatlı olsun diye.
Dili tatlı olsun diye. Kaynanası mı o?
Evet.
Kaynanası sizin önünüzde eğildi, referans gösterdi böyle değil mi? Bu bir saygıdan.
Evet, evet. Saygı, saygıdan.
Saygıdan.
E, bulgur ve şeker atmada e, mutluluk, bereket, bol çocuk.
Şu anda e, erkek evine, damat evine mi geldik?
Evet, damat evine geldik.
Burada peki buradan sonra çeyizler görünecek.
Yukarıda çeyizlerimiz var.
Peki başka bir eğlenceniz oluyor mu burada?
Evet, gelinin el emeği yaptığı çeyizleri var. Bir de başka çerkez oyunu yapılacak.
Oyun yapılacak. Nerede? Burada mı oynanacak?
Evet, evet.
Tamam, çeyizleri görecek miyiz?
Görelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Harika, böyle tam bir saray yavrusu bir ev. Gelin hanım çok güzel yere gelin geldi. Allah şansını, bereketini, bahtını açık etsin. İnşallah kaynana hanım, kayınvalide hanım çok çok şık bir bayan. Ee, hemen isminizi alalım. Hoş bulduk.
Geldiniz.
Bizi çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ederiz.
Ülkeye Kaya.
Rukiye Hanım, ne kadar güzel bir eviniz var. Öncelikle onu söylemek, söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi biz e, gelin aldınız. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın.
Teşekkür. Sağ olun. Amin.
Bir yastıkta kocasın inşallah.
Amin. Amin.
Şimdi burada neler var? Bize bu e, adeti anlatır mısınız?
Şimdi burada,
Bu gelen misafirleri göstermek için değil mi çeyizi?
evet tabii ki. Evet.
Şöyle başlayalım. Buyurun.
Buradan Kuşburnu var, Çerkez peyniri. E, bugüne Çerkez'in taze peyniri.
Bunlar hediye olarak gel- gelir.
Evet, gelenlere ikram ediyor, getiriyorlar eve gelenler. E, bu yine bahçede defne yaprağı.
Şu defne yaprağı galiba. Yemeklerde kullanılır, çay yapılır, güzellik verir.
Evet, evet, evet. Nanelerimiz, sütlü yufka, kekik, pardon biberiye.
Bu ke kekik mi? Aa. Aa, yok pardon, doğru, ben de şaşırdım.
O biberiye, evet.
Et yemeklerinde özellikle hanımların vazgeçilmezi.
Şu siloj denilen bir şey, yufka yapılıyor.
Aa şu evet.
Ee, evet, tavuk suyuyla ıslatılıp, evet, tavuk suyuyla ıslatılıyor, üstüne tavuk parçaları, sos ve sarımsaklı yoğurtlu.
Bu, bu mantı gibi evet yemek yemeği yapılıyor. Şu, şu yufkamız ıslatılıp ekmek şeklinde yemeklerde.
O yufka, o, evet, evet, evet. Arasına peynir veya herhangi bir harç konularak yapılan şeylerimiz.
Ne güzel. Burada salçalarımız mı?
Bunlar salçalar var, reçellerimiz var, ıhlamur yine buraya ait.
Hemen şöyle geçeceğim ben bir dakika. Sevgili seyirciler, salçalar. Bakayım şurada bir domates salçamız var içinde.
Evet, domates, acı biberli domates sos.
Of.
Evet.
Harika, harika sevgili seyirciler, anlatamam. Çok güzel.
Burada reçel nanemiz var.
Burada nanemiz var.
Hep kendi ellerimizle yaptığımız ürünler bunlar. Bu da elimizin pike takımı.
Kendi mi yapıyor bunları?
Kendi, evet, buna punch, punch nakışı diyoruz.
Abi.
Bunu bir iğneyle, kasnakla yapılıyor. Ee, ben aynı zamanda e, el nakışı hocasıyım, giyim hocasıyım. Hem kayınvalideyim bu arada ama bunu da öğret.
Oo. Hocam siz e, zor bir kayınvalide olacaksınız.
<laughs> Burada yok, yok ben <laughs> beğenirim, çok da güzel yapıyor.
Yani siz şimdi hiçbir şey beğenmezsiniz, beğendiremez kızcağız. Nasıl bir kaynana, kaynana olacaksınız?
Çok iyi bir kayınvalide olacağımı düşünüyorum.
Samimi söylüyoruz. Size inanın, çok tatlısınız şöyle.
İnanın öyle. Kesinlikle <laughs> teşekkür ederim.
Çok şeker bir hanımsınız. Yani inanın insanın böyle hani böyle bağrına basası geliyor.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sempatiksiniz.
Sağ olun, eksik olmayın.
Siz kayınvalidenizle nasıl oldu?
Çok teşekkür ederim.
Nasıl?
İnanın benim kayınvalidem rahmetli oldu ama e, keşke zaman zaman diyorum Allah benim kayınvalidem gibi kayınvalide nasip etsin.
Kaç gelini vardı? Kaç tane vardı?
İki gelindik, e, ben en büyük gelinim.
En çok siz mi çektiniz öbürü mü?
otuz, otuz iki senedir hiç çekmedim.
<laughs> Yok.
Yemin ediyorum bak, öldü, öldüğü için söylüyorum. Hafif samimi söylüyorum.
Allah rahmet eylesin. Tabii şakası.
Cuma günleri okutuyorum, okuyorum. E, keşke çekseydim. Zaten elli beş senedir Almanya'daydı orada.
Çok affedersiniz. İlk, de, ilk defa siz de mi böyle geldiniz e, damat evine?
Tabii ki. O benim çeyiz e, listem geçti geçen gün elime. otuz iki sene önce on bir liralık.
Kaç yıldır evlisiniz?
Benim eşim de Kafkas Türk'üm. otuz iki yıldır evliyiz. Bir oğlum bir kızım var.
Maşallah.
Evet.
Bir oğul bir kız.
Bir oğlum bir kızım var. Eşim de.
Torun henüz işte olacak bundan sonra.
İnşallah.
<laughs> Allah hayırlısıyla versin.
İnşallah gelin geldi arkasına.
Çerkezlere özel bir şey de var mı bu? Hani siz böyle el işlerine çok mu düşkün oluyorlar?
Yok, şimdi e, Çerkezlere özel değil. Bu her yerde yapılır kurdele nakışı ama e, bizim bayanlarımız çok istekli, severek, isteyerek yaptıkları için sevgilerini katıyorlar.
Hı hı.
Hani yemeklerde olduğu gibi inanın.
Gönül ya yemeklere yürek katılmadan yemek yemek olmuyor zaten.
Yemeklere, evet, yemeğe sevginizi katmadan güzel bir yemek olmaz. El işi de aynen öyle.
Aynen. Aynen katılıyorum.
Bunlar da Atilla Bey keçe nakışı.
Bu şekilde yemek yerken asıyoruz şöyle, değil mi yani?
Evet, çizimini yaptıktan sonra
Bu böyle böyle, bunu böyle yemek yerken asıyoruz, üstümüze dökmüyoruz sevgili seyirciler. Öyle değil değil mi bu?
ne amaçla kullanılırsa onu bilemeyeceğim.
Ben böyle bu, ama, bu amaçla çok sevdim bunu. Sevgili seyirciler, yakıştı mı?
Gelinimizin yatak odası var. Bu el nakışı.
Gelini burada unutmuşlar. <laughs> Gelini burada unutmuşlar sevgili seyirciler. Gelin hanım, ben onu ilk başta böyle giysem kızı burada heykel zannedecektim yani.
Çerkez gelini izin almadan kesinlikle oturmaz. Kayınvalide, kayınpeder yatmadan yatmaz. Onlar kalkmadan kalkar.
Ciddi mi söylüyorsun?
Kesinlikle öyle.